Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşler, sorudan ilki bak, Ramazan iftarlarını zekattan sayabilir miyiz demiş. Şu hani yol iftarlar, yollarda iftarlar falan veriyorlar meydan. Kardeşler, bugün o iftarlar vermek asla caiz değildir. Niye caiz değil? Çünkü çok feci haramlar işleniyor o iftarlarda. Kadın, erkek karma karış, açık saçık kadınlar masaya otur, dizmişler masayı. Sen buraya oturmuşsun, karşına bir açık saçık kadın gelmiş oturmuş. Ya sen yabancı bir kadın. Sen nasıl oturup da orada o iftarı yiyeceksin? Bir başka mesele, o iftarlarda fakir de yiyor, zengin de yiyor değil mi? Ve çok feci israf oluyor. Bir sürü haramlar işleniyor. Bunları şey etmek asla doğru değildir. Bugün bu iftarların kaldırılması lazım. İyi niyetle başlatılmış. Hani fakir fukara işte karnı doysun diye. Bugün o iftarlara fakirlerden çok zenginler gelmeye başladı. Ben o iftarlara asla gitmiyorum mesela. Böyle davet ettikleri iftarlara falan asla gitmiyorum. Çünkü bir sürü haramlar işleniyor. Haramlar işlenen yerde de Müslümanın olmaz. Niye iftarlar zekat yerine geçmez? Çünkü kardeşler, fakire yemek yedirmek zekattan sayılmaz demiş fıkıh kitaplarında İslam alimleri. Yani bir kimse demiş fakirin önüne yemek koysa, yedirse, onu zekattan saymak istese zekat yerine geçmez bu demiş. Niye? Çünkü fakir onu ağzına götürünceye kadar o yemeği, o yemek mal sahibinindi. Fakir ağzına attıktan sonra, yuttuktan sonra da artık mal diye bir şey yok. Yani temlik yok, anladınız değil mi? Mülk edindirme yok. Halbuki zekattan esas olan neydi? Mülk edindirmeydi, temlikti. Ama gıda ürünlerini paket yapsak da versek, çünkü ona mal olarak veriyoruz değil mi? Elinde mal olarak duruyor o. Temlik yapılıyor. Yani mülkiyetine geçiriliyor o. Ama yemeğin mülkiyetine geçirilme diye bir şey olmaz. Dolayısıyla bu Ramazan iftarlarını zekattan, fitreden, fidyeden sayamayız kardeşler.